Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'de bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle latte bardakları var bu şekilde. Bunların fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şöyle su bardakları var. Şu şekilde bir göstereyim. Bunlar da La markasının Helen su bardakları. Bunun böyle farklı bir rengi daha var. Şöyle göstereyim bunu da. Fiyatları ise 18 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve ölçü bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde ölçü bardakları. Fiyatları ise bunların 35 lira bir fiyat, pardon 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle mix şöyle bıçak var. Şöyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 100 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve burada da şu şekilde süt taşırmaz varmış arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise bunun 25 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunların da şöyle kapak renkleri değişiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve Tokyo saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 35, pardon bu 80 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Her evin markasının şöyle fresh presleri var. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise bunların 100 lira bir fiyatı var ve ayaklı dondurmalıklar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 40 lira bir fiyatı var ve çok amaçlı Rock markasının şöyle makasları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da farklı renk seçenekleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 50 lira bir fiyatı var ve kanatlı torbişon var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 50 lira, pardon 100 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle bıçak çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı Bunlar da meyve bıçağı olarak da geçiyor arkadaşlar. Fiyatları ise şu şekilde bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise 20 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Boriskat demlik var. Bunun da fiyatı 219 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bu da bambu kapaklı bu şekilde bir demlik. Fiyatı ise 219 lira. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle kapağını da göstereyim sizlere. Şurası da böyle çelik oluyor. Şöyle silikonlu, gayet güzelmiş bu şekilde. Evet, burada da şöyle natürel kollu rende var. Şu şekilde Venken markasının fiyatı 279 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle çerezlikler var arkadaşlar. Şu şekilde bunun böyle iki farklı renk seçeneği var. Şöyle bir göstereyim renklerini. Çok güzel böyle rengarenk 3 farklı renk seçeneği var. Fiyatları ise şöyle bir göstereyim sizlere. 20 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da böyle çerezlikler gayet güzelmiş. Şu şekilde de Keramika markasının şöyle kaseleri var arkadaşlar. Bunlar da böyle farklı oluyor. Desenleri, fiyatları ise bunların da 20 lira ve Zambak markasının şu şekilde Keramika markasının Zambak çerezlikleri var. Fiyatları ise bunların 20 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Keramika markasının şöyle desenli pasta tabakları var. Şu şekilde fiyatları ise bunların 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Luminak markasının bu şekilde yemek tabakları var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var. Bir de şöyle siyah renkte olanı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatları da bu şekilde. Ve burada da şöyle üçlü saklama kabı var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 35 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde arkadaşlar ve burada da hazneli rendeler var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da fiyatları ise 50 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Tek renk var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu yerine katayım. Ve burada da şöyle şu şekilde suluklar var. Bunlar da bayağı büyükmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun tabii böyle farklı renk seçeneği var. Fiyatları ise 179 lira. Bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve burada da şöyle ikili kilitli saklama kapları var.
Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 45 lira. Bir fiyatı var. Şöyle 2 litre ve 1 litre olarak var. Motivasyon mataralar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Bir tane de böyle içinde oluyor. Fiyatları ise 200 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve burada da Fresh Press var. Bu da 350 milimlik oluyor. Şu şekilde fiyatı ise bunların 80 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle farklı desenleri var arkadaşlar. Çok güzel böyle su bardakları. Fiyatları ise dediğim gibi 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle cam kaseler var. Bunların da fiyatları arkadaşlar 50 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve burada da Arda Cam'ın pasta tabakları oluyor. Şu şekilde. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Şöyle bir bakalım. Pasta tabakları 15 lira arkadaşlar. Ve burada da şöyle pasta tabakları var. Şu şekilde bunların da fiyatları 15 lira bir fiyatı var. Ve burada da emaye sos tavası var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Bu da böyle emaye sosluk oluyor arkadaşlar. Ve burada da emaye çaydanlık var. Fiyatı ise bunun 499 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle emaye saklama kapları var. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Fiyatı ise bunlar 400 lira arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Şöyle bir tanesini şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise dediğim gibi 400 lira bir fiyatı var. Şöyle en küçük boy, orta boy ve büyük boyu bu şekilde oluyor. Fiyatları ise dediğim gibi 400 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle emaye pişir sakla tencereleri var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde fiyatı 400 lira. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunu da evet bu şekilde bir tencere, şöyle kapağı da içinde arkadaşlar ve böyle pişir sakla emaye tencere seti. Bu da bu şekilde. Bu da gayet güzelmiş. Çok kaç santim çapında?
Onu göremedim arkadaşlar. Ama fiyatı ise 400 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle Borisika çift cidarlı cam muk oluyor. Bu da böyle bir model arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise bunun 119 lira bir fiyatı var ve Borisikat kupa bardakları var. 280 cc çapında. Fiyatı ise 30 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kaseler var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların da 15 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve böyle fırın tepsileri var arkadaşlar. Emaye. Bunlar da şöyle bir göstereyim sizlere. Bu şekilde bunlar da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve yuvarlak olanı da var. Bu şekilde. Şöyle yorumlar kısmında yazarsanız sizlere söylerim arkadaşlar. Ve burada da sürgülü erzak kapları var. 7,5 litrelik fiyatı 95 lira ve büyük boy olanı 10 litrelik de 100 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Kapak renkleri değişiyor. Şöyle bu şekilde açılıp kapanıyor arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Ve burada da şöyle kare borcam var kapaklı. Bunun da fiyatı 145, 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da şöyle bir açıp göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde bir borcam arkadaşlar. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim, borcamlar var arkadaşlar. Kase borcam. Fiyatı ise bunların 80 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle bordürlü havlular var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. 50'ye 85 santim çapında. Şöyle açık bir tane var, göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle kadife jakarlı seccade var. Bu da bu şekilde arkadaşlar, fiyatı ise 70 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle şu şekilde eldivenler var. Fiyatları ise 90 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da spor eldivenleri oluyor.
Evet, burada da şöyle Sinbo'nun saç kurutma makinesi var arkadaşlar. Fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var ve çocuk waffle makinesi var. Kiwi markasının, fiyatı 549 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle Arzum markasının şöyle, evet, bunun fiyatı şu anda yok arkadaşlar ama şöyle blender setini göstereyim. 900 voltluk, 3 yıl garantili. Evet, burada da şöyle Arzum markasının bu şekilde çubuk blenderleri var. Onu da göstereyim şöyle sizlere arkadaşlar. Bunlar bu şekilde 900 voltluk, 3 yıl garantili. Fiyatı ise 699 lira bir fiyatı var ve Homent'in çay makinesi var. Fiyatı ise 999 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Taç markasının döküm tavaları var. Bunlar da 26 santim çapında. Şöyle bir tanesini çıkarıp size göstereyim. Fiyatları ise 349 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar ve 2 yılda garantili 26 santim çapındaki bu şekilde şöyle alt kısmını da göstereyim sizlere. Bir tavası, fiyatı 349 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Nero markasının bu şekilde tenceresi var. Derin tenceresi 24 santim çapında. Fiyatı ise 499 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve şöyle Haçefer markasının şu şekilde tavası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 149 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle Papilla'nın derin tenceresi var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 300 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle hazneli rendeler var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun böyle renkleri var. Fiyatları ise bunların 60 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Gayet güzelmiş. Fiyatları ise 60 lira ve bu şekilde hazneli şöyle süngerli var arkadaşlar. Bunlar da şöyle görselde olduğu gibi fiyatları ise sıvı sabunluk, pardon, bulaşık deterjan ve süngeri bu şekilde. Ve burada da desenli basamaklar var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatlar ise 50 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle silikon kek kalıpları var. Fiyatları ise bunların 80 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde ve benekli kaseler var. Şöyle kapaklı oluyor bunlar da. Fiyatları ise bunların 35 lira bir fiyatı var. Ve böyle gri renkte olanları da var. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.